Herkese selamlar dostlarım. Bugün sizlerle Blum, Paws ve Zoo Family hakkında konuşacağız. Bu üç airdrop en çok merak edilen ve en çok sorulan airdropların başında geliyor. Tabi bunlarla birlikte Vcoin'den de ve diğer projelerden de az çok bahsedeceğim. Daha sonrasında Telegram kanalımda oynadığım oyunları sabitleyeceğim ve oyunların gidişatı hakkında da yazılar yazacağım sizlere, araştırdığım bilgileri sunacağım. 2-3 gündür detaylı bir şekilde analiz ediyorum. Yani sizlere dolu dolu bilgiler vermek istediğim için kanalımda, Telegram kanalımda şu an paylaşmadım. Oynadığım oyunları, bıraktığım oyunları hepsini sırasıyla sizlere nedenleriyle birlikte yazacağım. Şunu unutmayın, bizi bilen bilir. Biz bu yolda Telegram projelerinde özellikle sizlere maksimum kazanç sağlatabilmek adına en verimli şekilde çalışan kanallardan biriydik. Ve bununla da sınırlı kalmadık. Takipçilerimize birçok hediyeler yolladık, destek olduk, konuştuk, yardımcı olduk. Birçok şey gerçekleştirdik ve yanıldığımız çok fazla bir şey olmadı. Yani bir proje nasılsa öyle gitti. Onlar hakkında da görüşlerimizi belirttik. Şunu da söylemiştik. Hiçbir zaman bir proje çok iyi gidiyorsa sonrasında da çok iyi olacak diye bir olay olamaz. Sonrasında bozabilir diye de belirtmiştim. Bilenler bilir, yeni katılanlar da öğrenmiş oldu. Vcoin'de bunu yaşamış olabiliriz. Neden dostlarım? Vcoin şu an çok belirsiz ilerliyor. Arka planında Trust Wallet'ta, OKX'le, Bitget Wallet'ta ve diğer birçok Telegram oyunuyla ortaklık düzenleyip Telegram tarafından resmi bir mavi tik alan ve milyonlarca kullanıcıya ulaşan oyun stratejisi mantığı da yani güzel ilerleyen bir projeyken bu şekilde 25 Ocak'ta listeleneceğini arzın her şeyini açıklayıp son dakika bir tuvalet kağıdı esprisi yapıp şu an 23 Ocak'tayız, 2 gün kaldı. Halen bir şey yazmaması, açıklama yapmaması bizi hayal kırıklığına uğrattı. Yani bunu kimse beklemezdi. Anladığınızı düşünüyorum. Şimdi Blum ile başlayalım dostlarım. Blum birinci sezonda neden airdrop yok diye bakın burada geliştiricilerinden birisi Vladimir açıklama yapmış, videoyu tanıtmış. Öncelikle diyor inşa etmeyi hedefliyoruz diyor. İkinci sezon daha çok trade'e odaklanacak. Ancak token'ı piyasaya sürmek ancak tüm ürün yayına girdiğinde mantıklı olacak. Gerçek bir faydası olmayan bir token bizim tarzımız değil diyor. Blum token'ın ürünle birlikte gelişmesi amaçlanıyor, üründen önce değil. Önemli olan gerçek büyüme için her şeyi hazırlamaktır ve bu yüzden önceliğimiz ürün demişler. Şimdi bunu iki şekilde ele alabiliriz dostlarım. Birincisi, madem böyle bir yol izlenecekti, o zaman en başından stratejinizi ve yol haritanızı buna göre belirleyebilirdiniz.
İkincisi, bir yandan mantıklı olsa da burada çok fazla kullanıcı kaybediyorsunuz ve burada onların amaçladıkları trade yapan, yani nitelikli kullanıcılar. Hani sadece mesela şöyle düşünün. Siz bir proje geliştiriyorsunuz. Bir tarafta 10 milyon kişi var. Projenize ne yatırım yapıyor, ne trade yapıyor, ne de bir şey yapıyor. Sadece katılıp parasını alıp çıkıp gidecek. 10 milyon kişiyi görüyorsunuz. Diğer tarafta 300 bin kişi var, 500 bin kişi var ve projenizde yatırım yapan, düzenli oynayan, gelişmeleri takip eden, Blum'a güvenen ve inanan 300 bin kişi var. Hadi 100 bin kişi olsun. 100 bin kişi var. Blum da bunu kastediyor. Diyor ki ben diyor burada 10 milyon kişiye diyor bedava para vermektense onlara 3 dolar, 5 dolar, 10 dolar atarım. Buradaki 100 bin kullanıcıyı kazanırım. Onlara daha fazla airdrop veririm diyor. Bunu nereden anlıyoruz dostlarım? Yaptığı açıklamalardan anlıyoruz. Yaptığı ortaklıklardan anlıyoruz. Bakın, meme puanları hakkında açıklamalar yapmış mesela. Adil olmak adına birinci sezonun istatistiklerini ve ikinci sezondaki devam eden aktiviteleri analiz ediyoruz diyor. Birinci sezonun büyük olduğunu, kullanıcıların görevler, işler, davetler daha fazlası aracıyla puan kazandığını, kaç kişinin katıldığını ve toplanan ortalama puanları biliyoruz diyor. Dediğimiz gibi hem birinci sezon Blum puanları hem de ikinci sezon meme puanları önemlidir. Ayrıca geçen yılki tüm eylemleriniz önemlidir diyor. Şimdi burada bir parantez açmak istiyorum. Blum'u bu konuda çok ağır bir şekilde dünyada da eleştirdiler ve biz de Türkiye kolu olarak sizlerle örgütlenip Twitter'da buna tepki gösterdik. Bu tepkiler sonucunda Blum aslında bu şekilde ilerledi. Yani dedik hem birinci sezon önemli hem ikinci sezon önemli. Yoksa ağırlığını ikinci sezona verecekti. Ve ikinci sezonda meme puanlar önemli olacaktı. Şu an her şey önemli mesela. Eleştirinin de örgütlenip bir şeyler yapmanın ne kadar faydalı olduğunu görüyorsunuz. Sizler için ettiğim mücadeleyi de görüyorsunuz aynı zamanda. İkinci sezon birkaç hafta önce başladı. Bu nedenle kaç kullanıcının işlem yaptığı, token başlattığı ve katıldığı gibi istatistikleri takip ediyoruz diyor. MemePad'de bakın 350 binden fazla kullanıcı işlem yaptı diyor. Bu çok büyük bir rakam diyor. Gerçekten de öyle dostlarım. Bu veriler adil ve şeffaf bir şekilde token dağıtımını garanti eder diyor. Puan toplamaya devam edin ve aktif kalın. Her şey önemli demiş. Anladığınızı düşünüyorum. Benim dediğim mantık dostlarım. Adamlar diyor ki ben diyor 10 milyon kişiye 50 dolar 40 dolar vereceğime 100 bin kişiye 300 bin kişiye 100 dolar 200 dolar 300 dolar veririm. Bunlar en azından hem işlem yaparlar hem daha da büyütürler hem daha fazla para kazanırız. Airdrop için gelen kişileri de bir kenara atarım diyorlar. Olayı özeti budur.
Şimdi madem böyle bir şey yapacaksınız abi, o zaman en başından söyleyin. O zaman yatırımlı bir oyun olarak başlayın. Mesela Telemon vardı, yatırımlı başladı. O oyun da şu an çöp çıktı mesela. Sizlere ne demiştim? En fazla 1 ton, 2 ton yaparsanız yapın, 10 tonlu falan vesaire bunlara hiç girmeyin demiştim. Umarım o şekilde ilerlemişsinizdir. Neyin ne çıkacağını bilemiyoruz. Ama uyarılarımız bozulduğu an size bunu iletmem. Bunlar birebir çıkıyor dostlarım. Madem böyle bir yola girdiniz, dediğim gibi ilk başta böyle olsaydı keşke ve insanlar bu kadar süre beklemeseydi. Sonrasında yol haritanızı değiştirmeseydiniz mesela. Samimiyetiniz buradaki yaptığınız hareketler insanların güvenini kuruyor. Misal ben şu an benim Blum'da işlem yapıp bir şeyler yapıp hani kazanma durumum var. Kendi token'ımı da oluşturabilirdim mesela ve sadık bir takipçi kitlem de var. Onlar da her türlü yanımda olup onu satın alabilirdi. Ama ben bunu yapmak istemedim. Neden? Çünkü itilen insanların, kenara koyulan insanların değerini göstermek adına, onlara verdiğim önemi göstermek adına böyle bir yol izledim. Ve Blum'un yaptığı bu hareketi bir saygısızlık olarak düşünüyorum benim kendi nezdimde. Herkesin tabii ki fikri farklıdır. Şöyle olsaydı, evet biz böyle bir oyunuz, sağlamız, geliştiricilerimiz bunlar, şunlarla ortaklık kuruyoruz. İkinci sezonumuz olacak, İkinci sezonda Minpet olacak ve o Minpet'te işlem yapan kullanıcılara öncelik vereceğiz deseydi oyunun başlangıcında, derdim ki tamam, adamlar doğru söylüyor. Oyunun başlangıcında olmayabilir abi. İşte 3 ay 5 ay sonra bunlar aklına gelmiş olabilir. Ona da eyvallah abi. Yani oyunun ilk 3 ayı aklına gelmedi mi? 3. 4. ayında söylersin. Dersin ki böyle böyle bir yol izleyeceğiz. 7 ay olmuş, 8 ay olmuş, bir sene olacak. Daha ikinci sezonu yeni açıklıyorsun mesela. Burada hem kullanıcıları çekiyor, sonrasında yoluna devam ediyor. Her neyse dostlarım. Olay bu şekildeydi Blum hakkında. Oynamaya devam ediyor muyum? Evet ediyorum. Buraya kadar gelmişiz. Belirli bir puanımız var. Ve arka planındaki insanların da yüzünü gördüğümüz için, yani bir sürü işbirliği de döndüğü için elinde sonunda listelenecek. Yani bu Şubat olur, Mart olur, Nisan olur yani. Oynamıyorum. Arada giriyorum. Start deyip farming'i başlatıyorum. Görevleri yapıyorum. Kodları paylaşıyorum. Olay bundan ibaret. Onun dışında da çok ilgilenmiyorum artık. Geçelim şimdi Paws mevzusuna. Dostlarım şimdi Paws'a geldiğimizde Paws 31 Aralık'ta anlık görüntü aldı. Ben şunu gerçekten anlam veremiyorum. Yani madem listelenmeyeceksin bir hafta sonra niye anlık görüntü alıyorsun? Ne önemi var aldığın anlık görüntünün? Her projede bunu yaşadık. Telegram projeleri artık gerçekten affedersiniz boka sardı yani bu şekilde 1-2 aydır bu şekilde ilerlediği için çok kötü ilerliyor. Paws bile güvendiğimiz projelerden birisiydi. Paws'tı, Blum'du. Hepsi gidişatını değiştirip son anda hayal kırıklığına uğratıyor ama bu oyuna da devam ediyoruz ne yazık ki. Şimdi burada Twitter hesapları tekrar kapanmış dostlarım. Neden kapanıyor? 10 kere Twitter hesapları kapanıyor. İnsanlar şikayet ediyormuş vesaire.
Burada cuma günü, yani yarın ya da bu hafta içi, hafta sonuna daha doğrusu yeni açıklamalar gelebilir Paws hakkında ama Ocak ayında ben listeleneceğini düşünmüyorum. Daha pre-market'a gelecekti en son, hatırlıyor musunuz? Bakın. Burada Paws ön pazarda yakında. Daha pre-market'a gelmedi dostlarım. Pre-market'a gelecek. Ondan sonra orada insanlar al-sat yapacak 1-2 hafta boyunca. En az 2 haftası vardır bunun. Çünkü pre-market'a geldiği an bir hafta sonra listelenmez bir coin. Ne mantığı var o zaman pre-market'ın ön satışın, değil mi? Madem listeleneceksin niye ön satışa açılıyorsun derler adama, değil mi? Ondan dolayı dostlarım en geç ben ne zaman, en erken daha doğrusu nasıl olur diyeyim, Şubat ortasına, en erken o da bakın en erken Paws'ın listelenmesi Şubat ortasına olacaktır diye düşünüyorum. O da en iyi ihtimalle, bu benim fikrim tabii. Umarım daha erken olur. Hepimiz airdroplarımızı alırız. Mart'a, Nisan'a bile sarkabilir yani bu gidişle gördüğümüzde. Hangi proje sarkmadı ki? Kaç ay ertelendi projeler? Bu Twitter hesabında bakın Paws geliştiricilerinden birisi burada bir açıklama yapmış. Paws'ta farming'in sonuna kadar kaç tane daha görevin düşeceğinden emin değilim. Ama şunu söyleyebilirim ki çok fazla görev kalmadı demiş. Bu da mantıksız. Ya sen geliştiricisin abi, neyinden emin değilsin? Hani bir şey ya vardır ya yoktur muhabbeti olur ya. Emin değilim. Geliştiricilerinden biri çok fazla kalmadı. İnsanlara bir yandan hani böyle bir kırıntı atıyorlar. Bekleyin az kaldı, bitiyor. Hani çok az kaldı, şu görevi de yapın, bu görevle yapın. Bu projelerin başka projeleri paylaşma olayı da şu dostlarım. Hepsi ortaklık yapıyor. Hepsi birbirine atıyorum Biyonkers geliyor, Paws'a para ödüyor. Paws da bunu yayınlıyor. Yani bunlar çok sağlam olduğu için değil. Anladınız mı? Hem oradan kullanıcı kazanıyor. Bir de diyor ki Beyonkers'a mesela sen de diyor Paws beni yayınla diyor kanalında diyor. Bana da para da ver diyor. Cebe indiriyorlar parayı. Arka planda bu şekilde şeyler dönüyor. Bu da bu şekildeydi. Çok fazla kalmadı vesaire demiş. Devam ettiğimizde yine bir yazı yayınlamış. Hafta sonuna kadar tüm ofiste tüm Paws ekibi gece gündüz çalışıyormuş. Ne için çalışıyorlar acaba? Birkaç büyük etkinlik yolla. Büyük etkinlik dediği de millete ton dağıtmak, işte belirli kullanıcılara USDT ödülü vermek. Bunlar da saçma. Kime gittiğini de görmüyoruz zaten. Öyle belki de tanıdıklarının ismini yazıyorlar yani. 3 kişiye 5 kişiye yolluyorlar. Milyonlarca kullanıcı var. Zaten hiçbir Türkiye'de çıktığını görmedim ben bu tarz etkinliklerde. Bu da bu şekildeydi. Son olarak gelelim Zoo Family'ye. Evet dostlarım, Zoo Family'de resmi Telegram kanalında bir açıklama yaptı. Sizlere ne demiştim birkaç gün öncesinden ve günler öncesinden? Burada yatırım yapanlara Zoo Family ek olarak bonus vermeli demiştim. Eğer bu bonusu vermezse yatırım yapanlar burada zarar edebilir demiştim. Ama şu an arzın %10'unu yatırım yapanlara ayırmışlar. Çok mantıklı bir hareket. Olmazsa olmaz. Bence bu şekilde yapması güzel oldu. Hani şu son günlerde Telegram projelerine karşı ümidimizi kestikten sonra yatırım yapanlara ekstra burada %10 Arzı ayırmaları çok mantıklı olmuş. İster yıldız ister ton kullanarak oyun içi satın alımlarla projemizi destekleyen oyuncularımıza teşekkür ederiz. Minnettarlığımızın bir göstergesi olarak toplam ZOO arzının %10'unu size ek olarak ödüllendirmeye karar verdik. Çok mantıklı. Bu da hem kendiniz biriktirdiğiniz bakiyelerden airdrop alacaksınız hem de yaptığınız yatırımdan ayrı bir %10'luk arzdan pay alacaksınız. Çok güzel olmuş bunu yapmaları. Madencilik aşaması bitmeden önce oyun içi satın alım yapan tüm oyuncular bu bonus tokenlarından pay alacaklar demişler. En fazla harcama yapanlar özellikle cömert bir ödül olacak diyor. Şimdi burada sıfırdan gideyim de ben çok yüksek yatırım yapayım, büyük ödül alırım mantığıyla yaklaşmayın dostlarım. Bu tehlikeli olabilir. Neden diyeceksiniz? Şurada 8 gün kalmış. Siz oyuna yeni başlamışsınız veya bir ay önce başlamışsınız. Zaten proje 1,5-2 aylık. Türkiye'de ilk anlatanlar da biziz. Burada ilk paylaşan daha doğrusu. Bunun bir önemi yok tabii ki. Neden söylüyorum? İlk 100 bine girdiğinizde ekstra ödüller alabiliyordunuz. Bakalım belki ilerleyen günlerde ilk oyunculara diye de bir şey açıklanır. Bunu bilemeyiz dostlarım. Şimdi burada harcama yapmayın. Neden? Çünkü hiç yatırım yapmamışsınız. Zoo'ya yeni başlamışsınız veya orta vadede başlamışsınız, ilgilenmemişsiniz. Yani bakiyeniz düşük. Tutuyorsunuz 500 dolar harcama yapıyorsunuz. 300 dolar yatırıyorsunuz. Her nedir? Abi ben de yatırım yapayım, o %10'luk arzın içine gireyim diyorsanız 5 dolar, 10 dolar hani riske atabileceğiniz miktarlarda düşünebilirsiniz. Benim yatırımım var mı? Var. Ama ben oradaki yatırımımı kaybetsem ben hiç üzülmem. Derim ki ben yaptım, oynadım, insanlara tanıttım. Hani bunu bekliyordum zaten. İnsanları da uyardım sürekli yatırım yapmayın. Bunlar sakat, kötü ilerliyor, bozulmaya başladı diye bonus vermesi gerekiyor diye uyardım. Yine söylüyorum. Yine proje bizi üzebilir. Şu an her şey belirsiz. Bonus verse bile bizi yanıltabilir. Ama bunu yapmasının şu an güzel bir şey olduğunu söylüyorum. Neden? Adamlar yatırım yapanlara ekstra %10'dan dilim vereceğiz demişler. Pay vereceğiz demişler. Kötü bir şey değil bu. Bunu da dile getireyim. Yine burada ekstra her gün binalar geliyor dostlarım. Zoo hakkında da tüm detayları paylaşıyorum. Bakın Bybit binası geldi. Bu da ne demek oluyor? Yakında Bybit'te de listeleneceğine dair bir duyuru gelecektir. Yarın Bitget gelir. Öbürsü gün KuCoin gelir. Binance'de gelirse tadından yenmez diye düşünüyorum ki umarım gelir dostlarım. Evet, bunlara yatırım yapacağınıza size kanalda anlattığım airdroplara göz atın. Mesela MEXC borsasının 70 dolara kadar hatta daha fazla çekilebilir etkinliği var. Telegram kanalımda paylaştım. Son videomda paylaştım. Onu izleyip katılanların sayısı 15-20 oluyor genelde ve yeni başladı bugün.
Bakıyorsunuz Zoo Family Paws'tı, Blum'du. 1000 kişi, 5000 kişi izliyor, bakıyor, merak ediyor, yatırım yapıyor. Mesela bana diyor ki adam, abi Zoo Family'ye 1000 dolar yatıracağım ben. Sence ne kazanırım? Ya kardeşim diyorum ki niye 1000 dolar yatırıyorsun? MEXC borsasının etkinliği var. 100 dolar yatırıyorsun, paranı da geri çekiyorsun. Bir kere al sat yapman lazım, bu kadar. Yani buradan 35-40 dolar kazanacaksın. 5 dakikanı almayacak. Niye bir projeyi bekliyorsun? Niye anlattığımız şeylere bakmıyorsunuz dostlarım? Yani çoğunluk bunları gözünden de kaçırıyor olabilir. Öğrenci olup elinde olmayanlar da olabilir. Bunları anlıyorum ama şu 1000 doları 5000 doları yatırıp şu etkinliklere katılmayanları anlamıyorum. Anlayamıyorum daha doğrusu. Tercihi de onlara bırakıyorum. Hiçbir şey de yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.